Alanur Hanım, size paketiniz var, kurye getirdi.
Allah Allah, biz bir şey sipariş etmedik. Neyse, kafamı kaldı ver.
Ailemden uzak dur.
Ailemden uzak durmuş. Ok yaydan çıktı artık Seher Hanım. Bakalım ailen gerçekleri öğrenince ne yapacak, çok merak ediyorum. Aslıcığım, bugün evdeyim, işe gitmiyorum. Bekliyorum seni. Aslında ben gelirdim ama orada nasıl karşılandığım malum. Ama istiyorsan geleyim yine de. Bekliyorum.
Anne delirteceksin beni en sonunda. Gelme sakın. Ben geleceğim.
Aslıcığım, dışarıya mı çıkıyorsun?
Evet.
Ablana mı? Acelen yoksa bir şey konuşmak istiyordum da.
Annem bekliyordu ama.
Ha, tabii anneni bekletme. Onu buraya çağırmadığın için teşekkür ederim. Sen de böyle arada kalıyorsun, üzülüyorum ama...
Amasını açıklamanıza gerek yok Seher Hanım. Yani ben de böyle olduğu için üzgünüm.
Sen üzülme. İki evi birbirinden ayır, yeterli.
Merak etmeyin. Bu evde olanlar bu evde kalacak. Ben de gereksiz gerginlik oluşmaması için ne gerekiyorsa yapacağım.
Sevindim.
Ee, bu arada dün akşam yani bir dil sürçmesiydi. Yani siz de bunu çok düşünmeyin isterseniz. Ben altına bir anlam olduğunu düşünmüyorum.
Tabii ya, ne anlamı olabilir ki, değil mi?
Öyle.
Birbirimizi anladığımız için sevindim. Neyse ben seni daha fazla tutmayayım. Anneni bekletme.
Tamam. Teşekkürler. Görüşürüz.
Aslı, hoş geldin.
Göreceğiz bakalım. Hoş mu geldim, leş mi gittim?
Evet, bakacağız hoş mu geldin? Seher annen kızmadı inşallah buraya gelmene.
Anne neden yaşanan şeylerde payın yokmuş gibi konuşuyorsun burada? Niye beni arada bırakıyorsun sen?
Aa, arada mı kaldın? E güzel. Ben safını çoktan tuttun sanıyordum çünkü. Keti, biz bahçeye çıkacağız, ikramı oraya getirirsin.
Yanına yiyecek bir şeyler koysana Keti.
Aç mı bırakıyorlar seni?
Elmalı kurabiye ve senin sevdiğin e, o fesleğenli sandviçten var.
İkisi de olur.
Tamam, ikisi getireceğim.
Seçemedim şimdi. Yanına.
Çayları da getirdim.
Ne oldu, kıtlıktan çıkmış gibisin.
Afiyet olsun.
Çok özlemişim ben. Keti'nin sandviçlerini. Sen niye beni ultimatomla çağırdın?
Baktım gelip özür dileyeceğin yok.
Anne yine başa dönüyoruz. Sen bana seni savunacak yer mi veriyorsun?
Senin çenen sırf bana. Ne oldu benim asi dediğim dedik kızıma? Sana bir kıyafet ayırırdım, onu bile beğenmeyip son dokunuşunu yapardın. Ne oldu Aslı'ya? Kim yuttu? Okul gitti, okul.
Okuyacağım ben.
Ha, okuyacaksın sen. Dışarıdan lise, öyle hasbelkader bir üniversite. Senin geride bıraktığın eğitim hayatıyla bu bir mi? Ne kadar ekside başladın sen bu ilişkide, görmüyor musun?
Anladım. Anladım, sen beni dinlemeyeceksin. Ben bari yemeğimi yiyeyim, sen o sırada rahatça konuş.
Sen beni çok dinliyorsun sanki. Seni ya açlıkla terbiye ediyorlar ya da hamilesin. Ne oldu, gülüp geçmedin? Hamile misin?
Ya bu ara iştahlıyım sadece.
Bak bana. Metin benzin attı seni. Bu kadar salak değilim de bana.
Bunun ne alakası var? Ablam mı geldi?
Ablam da mı biliyor? Ha, gerçek yani.
Ya öyle mi dedim ben şimdi sana? Ablam da böyle bir saçma sapan bir şey söyledi, şüphelenmiş. Sana da mı söyledi dedim. Yani ne var?
Ay ben dalga geçeyim dedim. Boş attım, dolu mu tuttum? Eğer bana bu konuda da yalan söylersen gerçekten seni artık evlatlıktan reddedeceğim. Bak bana, bak bana doğruyu söyle. Doğruyu söyle bana.
Ya anne yeter. Ya yeter ya. Herkes benim üzerime geliyor. Herkes bana soru sorup duruyor. Yeter, bana bir şey sormayın artık. Ben bir şey saklayamayacak mıyım? Benim özelim olamayacak mı? Yeter ya.
Saklayacakmış. Kafanda ne onunla dolaşıyorsun? Ağla sen ağla ağla, daha çok ağlarsın.
Gel. Evet. Gel oğlum.
Baba, diyorum ki annemi bir yemeğe mi çıkarsan? Bir havası değişir, gönlü şenlenir. Ben güzel bir mekan ayarlarım.
Ha. Sen kendi karının gönlünü almayı bilmezsin ama benim doktoram var diyorsun, öyle mi?
Yok baba, kadına da bir değişiklik olsun diye. Ben de çiçek alırım, yemeğe çıkartırım ama...
Oğlum, sen kendi karınla ilgilen, ben kendi karımla ilgileneyim. Sana mı kaldı benim karımı yemeğe götürmek?
Estağfurullah baba, haddimi aştıysam.
E yok oğlum, annenle ilgilenmen güzel. Ama inan ben de düşünüyorum anneni. Merak etme.
Sana nane limon yaptım. İyi gelecek belki. Fesleğenle sos mu yaptı acaba? Ben de onu yeni açtım.
Kız iyi tamam, senlik bir şey yok. Yok bir şey, hadi.
Sen sıkıştırdın değil mi ablamı? Sen söylettirdin.
Sence mesele sadece benim bilmem mi? Mehmet'in haberi var mı? Aslı sen de biliyorsun bu çocuk için daha çok erken. Senin daha bir evin bile yok. Seher'in olduğu ortada kendi kızını okuldan alan bir kadın. Çocuk da yaparım kariyer de diye düşünüyorsan avucunu yalarsın. Yok öyle bir dünya. Seher annen gibi evinde oturursun öyle. Gerçekleştiremediğin hayallerinle böyle kas katı kalıverirsin. Üç beş çocuk doğurursun. Kırkında da kaynana olursun.
Saçmalıyorsun, abarttın iyice.
Abartmıyorum. Bu ne hız? Otobanda beş yüz maşallah. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sana resmi gösteriyorum. Sen kafanı çeviriyorsun.
Evet anne, tamam. En çok sen görüyorsun, en çok sen biliyorsun, sen yapıyorsun.
Tamam sen beni dinleme. Sen beni dinleme. Sen sadece bana sinirlen.
Sen beni dinlemiyorsun. Sen dinlemiyorsun beni, hiç dinlemiyorsun. Ya bir kere olsun sordun mu kızım ne istiyorsun, ne yaşıyorsun? Sordun mu bir kere olsun ne düşünüyorsun diye? Yok.
Tamam, şimdi soruyorum. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Geleceğinle ilgili en azından şu kadarcık bile düşünüyor musun?
Bilmiyorum anne ya, ne yapacağımı bilmiyorum.